Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz indüksiyon akımı. İndüksiyon akımından önce manyetik akıyı görmüştük. Ee, çünkü akı değişiminden oluşan akıma biz indüksiyon akımı diyoruz. Evet, bir daha tekrar ediyoruz. Akı değişiminden dolayı oluşan akıma indüksiyon akımı denir. Lenz kanununa göre akı artıyorsa onu azaltacak yönde, azalıyorsa onu arttıracak yönde akım oluşur. E şimdi bu ne demek? Ee, konuyu anlatırken tekrardan bir değinelim, öğrenelim. Şimdi indüksiyon akımı. Biz dedik ki indüksiyon akımı akı değişiminden meydana gelir. O zaman akı değişim hızı bize indüksiyon E M K'sını verir. Epsilon eşittir epsilona. İndüksiyon E M K'sı diyoruz. Epsilon eşittir eksi delta fi bölü delta t. E, delta fi dediğimiz akı değişimi. Demek ki akının zamanla değişimi bize indüksiyon E M K'sını verecek. Buradan da e, zaten bir vardı bizim meşhur formülümüz. Ohm kanunu. Buradan da akımın değerini çekebiliriz. Gelelim buradaki eksiliğin anlamına. Eksi değer aslında Lenz kanunundan gelme. Yukarıda da belirttik Lenz kanunu. Şimdi Lenz kanunu ne demek? Aslında Lenz kanunu demek kendisini oluşturan sebebe karşı koyma. Yani akı artarken işte oluşan indüksiyon akımı bunu azaltacak yönde, akı azalıyorsa arttıracak yönde olmalıdır. Yani azalmayı arttır, artmayı azalt şeklinde. Şimdi bunu şuradan örneğimizle görelim. Hani örnek şeklinde anlatalım. Evet, bir levhamız var, bir uzun çubuğumuz. Bu çubuğu diyor ki V hızıyla bu tarafa doğru çekerken burada oluşan indüksiyon akımının yönünü bulmayı öğrenelim. Şimdi burada manyetik alan eksik. Heh. Manyetik alanımız, pardon bu X'miş. Manyetik alanımız iç olsun. İç bir manyetik alan. Çubuğumuzu V hızıyla çekiyoruz. E, V hızıyla bu tarafa doğru gelirken diyelim ki tam buraya geldi. Gelelim, bizim akımız nasıl değişir? E, bizim akı dediğimiz şey B çarpı A değil miydi? Evet. B manyetik alan sabit ama A alanı durmadan azalıyor. E, azaldığı için fi azalıyor. Fi azalırken biz dedik ki eksiliğin anlamı Lenz kanunu, kendisini oluşturan sebebe karşı koyma. Madem akı azalıyor, o zaman burada oluşan akımın bu manyetik alanı arttırması lazım. Şimdi bizim manyetik alanımız iç. Öyleyse direncin üzerinden geçen akıma baktığımızda eğer dirençten geçen akım yukarıya doğruysa e bizim Manyetik alanı bulmamız nasıldı? Sağ el kuralı. Baş parmak akım yönü, dört parmak manyetik alan yönünü gösterir. E baş parmağımız akım yönünü gösterirken dört parmağımız telimizi sarıyor. Ha, burada oluşan akım dış olur. Halbuki biz dedik ki akı azalıyor. E buradaki manyetik alan içse buradan geçen akımın da burada iç bir manyetik alan oluşturması lazım. Öyleyse akım aşağıya doğru olsun ki akım iç olsun. Demek ki burada dolaşan akımın yönü bu şekilde bulunuyor. Şimdi bizim bir çubuğumuzu hareket ettirdik. Eğer soru bir bobin şeklinde vermişse gelelim bobinde nasıl oluyor? Mıknatısımızı bobine doğru yaklaştıralım. E, mıknatısın manyetik alan çizgilerinin yönü her zaman N'den S'e doğrudur. N'den çıkar ama bu N'den çıkan manyetik alanlar bobinin içinden geçerek S'e doğru giderler. Evet, N'den çıkar, S'e doğru gider. Eğer ki biz mıknatısı bobine doğru yaklaştırırsak, e, bobine doğru yaklaşırken manyetik alanı arttırmış oluyoruz. Bunun içinden daha fazla çizgi geçer. E, biz dedik ki eksiliğin anlamı kendisini oluşturan sebebe karşı koyma. E, manyetik alan artıyorsa eğer, e, manyetik alanın yönü buydu. E, buna zıt yönde bir manyetik alan oluşturmalı. Öyleyse bu telden, bu dirençten geçen akımın oluşturduğu manyetik alan bu tarafa doğru olmalı. Şimdi manyetik alanın bu tarafa doğru olması için bakalım telden geçen akımın ne şekilde olması lazım. Yine sağ el kuralı, bu defa dört parmak akım yönü, baş parmak manyetik alan yönünü verir. E, dört parmağımız bobini üstten sararken ancak manyetik alan bu tarafa doğru olur. O zaman K L arasında oluşan akımın yönü bu tarafa doğrudur. Evet, gelelim manyetik indüksiyonun büyüklüğüne, E M K'sına, indüksiyon E M K'sının büyüklüğüne. Eksi, eksiliğin anlamı kendisini oluşturan sebebe karşı koyma demiştik. Lenz kanunu. N çarpı delta fi bölü delta T'dir. Evet, indüksiyon akımı dedik ki indüksiyon E M K'mız epsilon eşittir eksi delta fi bölü delta T. Gelelim öz indüksiyon akımına. Şimdi öz indüksiyon akımı akım değişiminden dolayı oluşan akıma öz indüksiyon akımı denir. He, madem devrede akım var, o zaman burada pil olmalı. Pil yani üreteç varken. Ee, az önce indüksiyon akımına baktığımızda bir geri dönelim. Burada pil yani üreteç yokken. Ha, o zaman soru bizden e, indüksiyon ya da öz indüksiyon istediğinde kafamızın karışmaması için eğer indüksiyonu istiyorsa, bakın devrede pil yok, üreteç yok. Ama öz indüksiyonu istiyorsa mutlaka devrede pil yani üreteç yani akım olmalı. Çünkü akımın değişiminden dolayı oluşan akıma öz indüksiyon akımı denir. Öz indüksiyon akımının yönü devre akımının azalıp artmasına bağlıdır. Şimdi gelelim bu azalıp artma nedir?
Akım artarsa, aynı az önce bahsettiğimiz gibi indüksiyon akımında Lenz kanunu vardı. Kendisini oluşturan sebebe karşı koyma. Evet, burada da öz indüksiyon E M K'sının değeri eksi L delta I bölü delta T'dir. Eksiliğin anlamı yine Lenz kanunundan geliyor. Kendisini oluşturan sebebe karşı koyma. L ise bobinin öz indüksiyon katsayısıdır. Birimi Henry'dir. E, delta I zaten akım değişimi. Hemen döndük yukarıya, tekrar geri geldik. Hı. Akım artarsa o zaman oluşan öz indüksiyon akımı bunu azaltacak yönde, yani zıt yönlü oluşmalı. I öz indüksiyon. Heh, ters yönlü. Akım azalırken e, bu azalmayı arttıracak yönde olmalı. Yani koru, durumunu koruma. Hani sabit bırakma gibi düşün. Artıyor ama ben bunun sabit olmasını istiyorsam ters yönde akım oluşturdum. Azalıyor, e, sabit kalmasını istiyorum. O zaman aynı yönlü bir öz indüksiyon akımı oluşmalı. Evet, gelelim şu bobine. Bize demiş ki mesela sorularda karşımıza bu şekilde çıkar. Reosta ok yönünde çekilirse, kaydırılırsa öz indüksiyon akımının yönü nasıl oluşur? Şimdi reostayı biz ok yönünde çekerken buradaki direnci azaltmış oluyoruz. Direncimiz buydu. Reostayı çekerken direnç azalır. E bizim formülümüz var. Direnç azalırken akım artar. E akım artıyorken akımın yönü bu taraf. Bu normal akımın yönü. E bizim öz indüksiyon akımımız akım artarken bunu azaltacak yönde olmalı. Yani öz indüksiyon akımının yönü de ters yönlü olmalı. Heh, öz indüksiyon. E dirençten geçen istiyorsa öyleyse öz indüksiyon bu tarafa doğru olmalı. Öz indüksiyon. Evet, gelelim örneklerimize. Birinci örneğimiz. Ne demiş bize? K L M iletken halkalarında oluşan indüksiyon akımlarının yönlerini bulalım. Şimdi bu halkamıza bir mıknatısı yaklaştırıyoruz. Yaklaşırken burada oluşan indüksiyon akımının yönü. Şimdi mıknatısın manyetik alanının yönü ne tarafta? N'den S'e doğruydu. O zaman bu mıknatısın burada oluşturduğu manyetik alanın yönü yukarıya doğru. E biz mıknatısı yaklaştırırken manyetik alanı arttırmış oluyoruz. E bizim Lenz kanunumuz neydi? Kendisini oluşturan sebebe karşı koyma. O zaman biz bunu azaltacak yönde bir indüksiyon akımı oluşturmalıyız. Yani bunun tersi. O zaman oluşan manyetik alan aşağıya doğru olması için akımımızın yönüne bakalım. Akım böyle sarmalı ki İndüksiyon. Manyetik alanımız bu şekilde olsun. Evet, gelelim ikincisine. Bu defa mıknatısın S kutbunu yaklaştırıyoruz. E, S kutbunun oluşturduğu manyetik alan bu tarafa doğru. E, biz bunu yaklaştırırsak bu manyetik alan artar. Öyleyse halkanın oluşturduğu manyetik alan buna ters yönlü olmalı. Yani yukarıya doğru. E, manyetik alanın yukarıya doğru olması için evet, bir bakalım nasıl gitmeli. Akımımızın yönü bu tarafa doğru olmalı. Son durumumuz mıknatısın N kutbu ama bu defa mıknatısı uzaklaştırıyoruz. N kutbunun oluşturduğu manyetik alanın yönü yukarıya doğru. E, mıknatıs uzaklaşırken manyetik alan azalır. E, B azalırken bunu arttıracak yönde aynı yönlü bir manyetik alan oluşmalı. Manyetik alanın yukarıya doğru olması için bakalım hemen akımımız bu tarafa doğru olmalı. Dört parmak akım yönü halkada, baş parmak manyetik alan yönünü gösterir. Evet, gelelim ikinci örneğimize. Mıknatısımız bize demiş ki mıknatıs bir yönünde çekilirken dirençten geçen akım hangi yönde oluşur? Mıknatısı yaklaştırıyoruz. Mıknatısın oluşturduğu manyetik alan bu tarafa doğru. E, mıknatıs yaklaşırken B artar. E, bir buradan geçen akımın ne yapması lazım? Bu manyetik alanı azaltmalı. Azaltması için de oluşan manyetik alanın bu tarafa doğru olması gerekir. E, manyetik alanın bu tarafa doğru olması için diyelim ki üç yönü. üç yönü ters oldu. Öyleyse akım bu şekilde olmalı ki üstten sarmalı ki manyetik alan bu tarafa doğru olsun. Yani cevabımız dört yönü. Evet, yine sırada güzel bir örneğimiz var. Sayfa düzleminde bulunan iletken telden yapılmış çember. Sayfa düzleminde bulunan ve üzerinden I akımı geçen sonsuz uzunluktaki tele sabit V hızıyla yaklaştırılıyor. Çember M L arasındaki indüksiyon E M K'sı epsilon bir, L K arasındaki epsilon ikiymiş. Bunların oranını istiyor. Şimdi bizim neyi bulmamız lazım? Epsilonun formülü eksi delta fi bölü delta t. Yani delta fi dediğimiz fi son eksi fi ilk bölü delta t. Evet, formülümüzü yazdık. Şimdi fi'nin formülü B çarpı A'ydı. Halkanın alanı sabit A. Peki biz bu akımın burada oluşturduğu manyetik alana B dersek, manyetik alanın formülü neydi? B eşittir düz telin manyetik alanı iki K I bölü D. E, D'ye bölümü B kadarsa iki D'ye bölümü B bölü iki. Buradaki üç D'ye bölümü B bölü üç olur. Önce başlıyoruz epsilon birden M L arasında. Epsilon bir.
Bu ilk manyetik alan, bu son. Buradan buraya taşıyoruz. O zaman eksi B bölü iki eksi B bölü üç bölü V sabit hızıyla hareket ettiği için buradan buraya gelme süresi T ise bu süreyi de hemen belirleyelim T. Zamanlarımız aynı. Payda eşit diyorum. Eksi üç B'den iki B çıktı. bir B bölü altı bölü T'den eksi B bölü altı T. Gelelim epsilon ikiye. Şimdi buradayken ha, bir de burada A'larımız var. Evet, B A'ydı. A'larımızı unutmayalım. Şimdi L noktasındayken manyetik alan B bölü iki, K'dayken B. O zaman yine eksi son akı B A eksi B A bölü iki bölü yine bir T. Payda eşitlersek B A bölü iki bölü T'den ama eksiliğimiz var. Şuradaki eksilik. Eksi B A bölü iki T. Bizden istenen ikisinin oranıydı. Oranlıyoruz. B A'larımız gitti. T'lerimiz gitti. bir bölü altı bölü bir bölü ikiden ters çevirip çarparsak iki bölü altıdan bir bölü üç. Evet, dördüncü örneğimiz. Bizden ne istemiş? Öz indüksiyon E M K'sına. Öz indüksiyon E M K'sının formülü epsilon eşittir eksi L. Öz indüksiyon diyorsa demiştik ki akım değişiminden kaynaklı. O zaman eksi L delta I bölü delta T. Epsilon'dan başlıyorum. Evet, eksilik L. L'nin değeri bobinin öz indüksiyon katsayısını sıfır virgül üç vermiş. E, delta I dediğimiz son akım eksi ilk akım. on iki amperden dört ampere düşüyormuş. Öyleyse dört eksi on iki bölü zaman değişimi sıfır virgül dört. Şimdi şu sıfırları öncelikle götürelim. Evet, ne kaldı geriye? Eksi üç çarpı dörtten eksi on iki çıktı. Eksi sekiz bölü dört. dört ile eksi sekiz sadeleşirse eksi iki. üç kere ikiden altı. altı volt. Evet, yine grafikli bir soru karşımızda. Bakalım grafikleri nasıl yapacağız? Bir bobinden geçen akımın zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. sıfır T aralığında oluşan öz indüksiyon E M K'sının büyüklüğü epsilon bir, T üç T'de epsilon iki. Bunların oranını istemiş. İşte epsilon birden başlıyoruz. Formülümüzü burada belirtmiştik. Eksi L delta I bölü delta T. O zaman eksi L. Şimdi gelelim delta i'mize.
sıfır T aralığında son akım üç i. İlk akımımız bir i bölü zamanımız bir T. Buradan ne çıktı? üç i'den bir i çıktı. iki i L bölü T. Ama bizim eksiliğimiz de vardı. Evet. Epsilon ikimiz. Eksi L. Şimdi T'den üç T'ye son akım sıfır. İlk akım üç i. Zaman değişimi iki T. Buradan eksiler artılaşır. üç I L bölü iki T. İkisinin oranını istemişti. Birinciyi olduğu gibi yazar. İkinciyi ters çevirirsek İ L'ler gitti, T'ler gitti. iki kere iki dört bölü üç. Bir de eksiliğimiz vardı. Eksi dört bölü üç. Evet, yine benzer bir soru ama bu defa bize akım değişim zaman grafiği değil de akının değişim grafiğini vermiş, zamanla değişim grafiği. Evet, akı zaman. Bir iletken çerçeveden geçen manyetik akının zamanla değişim grafiği şekildeki gibidir. sıfır iki T aralığında çerçevede oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti epsilon bir, iki T üç T'de epsilon iki. E bizim epsilon formülümüz neydi? Eksi delta fi bölü delta t. Eksi delta fi bölü delta t. Hemen yazıyoruz. Eksi delta fi'miz. Son fi iki. Birincisi beş fi'di bölü zaman aralığımız iki T. Epsilon iki için yazıyorum. Eksi son akı dört fi, ilk akımız iki fi bölü bir T. Evet, yukarıdan bir bulalım, sonra da oranlayalım. ikiden beş çıktı, eksi üç, eksi ile eksinin çarpımı artılaştı. O ise üç fi bölü iki T bölü eksi iki fi bölü T'den fi bölü T'lerimiz gitti. üç bölü iki bölü ikiden öyleyse epsilon bir bölü epsilon iki üç bölü dört. Kimi sorular eksiliği istemeyebilir. Hani büyüklük olarak isteyebilir. Sadece üç bölü dört şeklinde de yazabiliriz. Evet, geldik sıradaki örneğimize. Güzel bir yorum sorusu. Böyle sorular karşımıza çıkar. Üzerinden I akımı geçen tel ve iletken çerçeve aynı düzlemdedir. Çerçeveden ok yönünde akım geçmesi için hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi öncelikle neyi bulmam lazım? Bu telden bu akımın oluşturduğu, bu tarafta oluşturduğu manyetik alanın yönü. Telden geçen akımın burada oluşturduğu manyetik alan. Neydi kural? Düz telin oluşturduğu manyetik alan. Baş parmak akım yönü, dört parmak manyetik alan yönünü gösterir. Baş parmağımız yukarıya gösterirken manyetik alanımız buradan girer, diğer taraftan çıkar. O zaman burada oluşan manyetik alan iç.
Evet. Şimdi şu akımın oluşturduğu manyetik alan iç mi dış mı, bir de onu bulalım. E buradan geçen akımın burada oluşturduğu manyetik alan yine baş parmak akım yönü. O zaman bu taraftan gireceğimiz için bunun oluşturduğu da iç. He, birbirini destekliyor. O zaman buradaki fi azalıyor. Çünkü biz azalırken arttırır aynı yönlü, artarken zıt yönlü oluşturur demiştik. Evet, şimdi fi'nin azalması. Fi'nin formülü B çarpı A'ydı. Yani manyetik alan azalmalı eğer alan sabit ise. E, manyetik alanın azalması için ne yapmalıyım? Çerçeveyi telden uzaklaştırmalıyım. Çerçeve bir yönünde hareket etmeli. Uzaklaşırsa olur. I akımı azaltılmalı. E, B'nin içinde iki K I bölü D'ydi. Akımı azaltırsak manyetik alan azalır. Öyleyse bunu da alırız. Çerçeve iki yönünde hareket ettirilmeli. Çerçevenin iki yönünde ya da ikinin tersi yönünde hareket etmesi şu uzaklığı değiştirmediği için hiçbir şeyi değiştirmez. O yüzden cevabımız bir ve iki. Evet, sıradaki örneğimiz ne verilmiş? Bir çubuk mıknatıs. X ve Y bobinleri şekildeki gibi mıknatısı hareket ettirdik. R bir ve R ikiden geçen indüksiyon akımlarının yönlerini istemiş. Evet, şimdi biz bu mıknatısı bobine doğru yaklaştırırken bu mıknatıstan çıkan manyetik alanlar N'den S'e doğruydu. O zaman şu şekilde manyetik alanın yönü. E, mıknatıs yaklaşırken buradaki manyetik alan artar. E, biz dedik ki artarken bunu azaltmalı. Yani buradan oluşan akımın bu yönde bir manyetik alan oluşturması lazım. Ya, manyetik alanın bu tarafa doğru oluşması için bakalım R birden geçen akım bir yönünde mi, iki yönünde mi? Bobinde manyetik alanın yönü baş parmak manyetik alan, dört parmak akım yönü. O zaman bobini biz böyle alttan sarmalıyız ki manyetik alan yönümüz bu taraf olsun. Öyleyse akımımızın yönü bir yönü. Gelelim buna. Mıknatısın manyetik alanın yönü S'e doğruydu. O zaman bunu, burada oluşan manyetik alan şu şekilde, bu yönde. E, mıknatıs uzaklaşırken manyetik alan azalır mı? Azalır. E, manyetik alan azalıyorsa buradan geçen akımın bunu arttırması lazım. Yani aynı yönlü bir manyetik alan oluşturması gerekir. Manyetik alanın da bu, bu tarafa doğru olması için yine sağ el kuralı, dört parmak akım yönü, baş parmak manyetik alan yönünü gösterir. E, baş parmağın bu tarafı gösteriyorsa akım bobini üstten sarmalı. Üstten sarması için akımın yönü üç yönünde olmalı.
Evet, gelelim sıradaki örneğimize. X halkası üzerinden geçen X halkası üzerinden akım geçen telin yanına şekildeki gibi konulmuş. Şöyle. Telden akım geçiyor. X halkamız burada. Tel üzerinden geçen akımın zaman grafiği şekildeki gibi, akım zaman grafiği. Buna göre diyor bir, iki, üç bölgeleri aralıklarında halkada oluşan indüksiyon akımı nasıl oluşur? Evet, hemen bir bölgesine bakıyoruz. Bir bölgesinde akım ne yaptı? İşte atıyorum i iken üç i oldu. Burada akım artıyor. Bizim kuralımız neydi? Kendisini oluşturan sebebe karşı koyma. Öyleyse akım artarken zıt yönlü bir manyetik alan oluşturacak. Öyleyse öncelikle bu telin burada oluşturduğu manyetik alanın yönünü bulalım. Düz tel için manyetik alan baş parmak akım yönü, dört parmak manyetik alan yönünü gösterir. Baş parmağımız akımı gösterirken dört parmağımız bu taraftan giriyor telin. Telimiz bu taraftan giriyor, bu taraftan çıkıyor. Öyleyse burada oluşan manyetik alan dış. Akım artıyor dedik. Akım artıyorken buradaki manyetik alan artar. E buradaki manyetik alan artarsa bu halkadan geçen manyetik alanın bunu azaltması lazım. Yani zıt, iç olmalı. E manyetik alanın iç olması için bakalım akım hangi yönde olmalı? Akım iki yönünde olursa halkada dört parmak akım yönü, baş parmak manyetik alanda. Akım iki yönünde olurken manyetik alanımız iç olur. O zaman birinci bölgede iki yönünde. Gelelim ikinci bölgeye. İkinci bölgede akım değişiyor mu? Hayır, sabit. E peki bizim öz indüksiyonu nasıl buluyorduk? E M K'dan eksi delta fi bölü delta t. E akım değişmiyor. Halkanın alanı sabit. O zaman sıfır mı? Ha, demek ki bu bölgede akım oluşmaz. Gelelim üçüncü bölgeye. Üçüncü bölgemizde akım belirli bir değeri vardı. Buraya atıyoruz üç i demiştik. Neye düşmüş? bir i'ye. He, demek ki burada da akım azalıyor. E, akım azalıyorken bunu arttırmalı. Şimdi oluşan akımımız buydu. E, bu akımın bu noktada oluşturduğu manyetik alan dıştı. E, akım azalırken manyetik alan azalır. E, manyetik alan azalırsa bunun burada oluşturduğu manyetik alan dış olmalı. Dış olması için de akımın bir yönünde olması gerekir. Bir yönünde. Unutmuyoruz, her zaman için kendisini oluşturan sebebe karşı koyar. Yani fi artarken onu azaltacak yönde, yani ters. Fi arta, fi azalırken aynı yönde, fi artarken ters yönde. Manyetik alan oluşmalı.
Evet, X ve Y bobinleriyle oluşturulan şekildeki sistemde reostanın sürgüsü iki yönünde çekilirken Y bobinindeki R direncinden hangi yönde indüksiyon akımı geçer? Şimdi biz reostanın sürgüsünü iki yönünde çekerken buradaki direnci ne yapmış oluyoruz? Arttırmış. E bizim formülümüz neydi? Ohm kanunundan vır. Dedik ki direnç artıyor. Direnç artarken akım azalır. He, akım azalırsa bir de bakalım akımın yönü her zaman artıdan eksiye doğru. O zaman bu bobinin burada oluşturduğu manyetik alanın yönü bu tarafa doğru. Ama biz dedik ki akı, akım azalıyor. Akım azalırken B de azalır. E bunun oluşturduğu B de bunu arttıracak yönde olacak. Yani aynı yönde bir manyetik alan oluşturmalı. E manyetik alanın bu tarafa doğru olması için akım alttan sarmalı. Yani indüksiyon akımının yönü iki yönünde olmalı. Soru bizden burada oluşan öz indüksiyonu da isteyebilirdi. Biz burada akıma ne dedik? Azalıyor. Akım azalıyorken e burada oluşan öz indüksiyon bunu arttıracak yönde olmalı. Yani akımla aynı yönde. Yani şöyle yukarı. İ öz indüksiyon. Bu da normal akımda. Evet, gelelim konuyla ilgili son örneğimize. Düzgün ve sabit manyetik alan içinde eşit uzunlukta iletken teller verilen yönlerde çekiliyor. Dirençlerden geçen akım yönlerini bulunuz demiş. Evet, şimdi buraya baktığımızda biz indüksiyon E M K'sını nasıl buluyorduk? Eksi delta fi bölü delta t. Yani akıya bakarız. Akı artarken zıt yönlü, akı azalırken zıt yönlü B, akı azalırken aynı yönlü B oluşmalı. B'ler aynı yönlü olmalı. Şimdi buraya baktığımızda çerçeveyi biz böyle birbirine, telleri birbirine doğru yaklaştırırken e buradaki alan küçülüyor. Alan küçülüyor. Alan küçülürse fi azalır. E, fi'nin azalması demek, öyleyse burada oluşan manyetik alan dıştaki yani içse buradaki de iç olmalı. E, gelelim akımın yönü. Dirençten geçen akım. E, dirençten geçen akımın oluşturması istediğimiz manyetik alan iç. Öyleyse akımımız bu tarafa doğru olsun ki manyetik alanımız iç olsun. Şöyle. Gelelim buna. Bu defa alan artıyor. Alan artarken Fi artar. E, fi artıyorsa bunu azaltacak şekilde olmalı manyetik alan. E, dışarıdaki fi iç, pardon, dışarıdaki manyetik alan içse içeridekinin dış olması lazım. E, buradaki manyetik alanın dış olması için dirençten geçen akım bu tarafa doğru olsun ki telin bu tarafından girsin, bu tarafından çıksın. Evet, akımın yönü böyle olmalı dedik. Gelelim buna. E bizim formülümüz epsilon eşittir eksi delta fi bölü delta t. E fi'nin formülüne B A demiştik. Şimdi B sabit manyetik alan. Gelelim alana. E bu V hızıyla hareket ederse bu da V hızıyla hareket edecek. Alan da sabit. O zaman fi sabit. Değişmez. E değişmediği için akım oluşmaz. Evet. Üçüncü de akım oluşmaz. İkinci de bu tarafa doğru. Birinci de bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimiz manyetik alanda hareket eden telde oluşan E M K. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.